Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle yeniden karşınızdayız. Değerli izleyenler, Profesör Doktor Sait Yılmaz'dan skandal sözler geldi. Türkiye Amerika'nın yanında olmalıdır dedi. Kıymetli izleyenler, Habertürk'te canlı yayına katılan eski NATO subayı ve Esenyurt Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sait Yılmaz'ın söylediği sözler büyük tepki aldı. Türkiye'yi hedef alan sözlerle Amerika'nın yanında olmamız gerektiğini belirten Sait Yılmaz'a sosyal medyada büyük tepkiler gösterildi. Habertürk'te Profesör Doktor Sait Yılmaz'ın söylediği sözler gündeme oturdu. 9 şehidimizin cenaze gününde Türkiye'yi hedef alan yorumlarda bulunan Sait Yılmaz, Türkiye'nin Amerika ile beraber hareket etmesini, Hamas ve Müslüman kardeşlerle ilişkiler kurmamız gerektiğini, Amerika ve İsrail'i kızdırmamamız gerektiğini söyledi. Oyunu kim kuruyorsa kazanan odur diyen Yılmaz, Orta Doğu'da oyunu kim kuruyor? Batı kuruyor. Yani biz bu Batı'nın oyununun içinde kendimize ne yaptık? Kazananın yanında değil, kaybedenin yanında yer seçiyoruz. Yani burada kaybedenin Hamas olacağını, Husi olacağını, İran olacağını biliyoruz. Ama son yaptığımız tercihlerle de bunu böyle söylüyoruz. Yani bütün Amerikan belgelerine bakarsanız hep şunu söyler. Yani biz dünyayı ikiye ayırdık. Bizim yanımızda olanlar ve olmayanlar. Yani Türkiye onların yanında. İlişkilerimizde bu kadar kötüye gittiğine göre, yani uluslararası ilişkilerin dördüncü kuralı da şudur. Eğer çıkarlarına göre hareket etmezsen, başkalarıyla çıkarlarını birleştirmesini sağlayamazsan yalnızlaşırsın ifadelerini kullandı. Değerli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar bir arada olmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.